Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Wall Street Games token hakkında konuşacağız. Bahsedeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Token'ımızın daha önceden temel analizini ve incelemesini yapmıştık. Bugün ise token'ın kendi oyunu ile ilgili güncellemelerden bahsedeceğim. Wall Street Games oyununa birlikte giriş yapalım. Evet arkadaşlar, Google Play'den indirebilirsiniz veya App Store'dan indirebilirsiniz. Arkadaşlar, oyunumuza giriş yaptığımızda gördüğünüz gibi 4 oyun mevcut ve arayüz de güncellenmiş durumda. Oyunlara kendim baktım. 2 farklı oyun daha eklenmiş ve oyun grafiklerinde düzeltmeler yapılmış. Bu da demek oluyor ki ekip bu projenin arkasında. Ama ekip kim belli değil. Ekip kendini tanıtmak istememiş açıkçası. Bu da riskli. Yani bu riskli olduğunu göstermekte arkadaşlar. Ama Bitcoin'in de kim tarafından yapıldığı bilinmemekte. Gene de bu tarz tokenlara yüklü girmemeyi düşünüyorum. Evet, token'ımızın uygulamasına baktığımızda üst tarafta bilgi mahiyetinde içerikler görüyoruz. Şimdi içeriklere tıkladığımız zaman arkadaşlar, mesela bir tanesine tıkladığımızda bizi direkt Telegram kanalına yönlendiriyor. Gördüğünüz gibi 26.446 üyesi mevcut. Gerçekten yüksek bir rakama sahip. Ve arkadaşlar, diğer bir içeriğe tıkladığımızda bizi wallstreetgames.net sitesine yönlendiriyor. Ve bunu Türkçe'ye çevirdiğimizde arkadaşlar NFT zindanı diye bir mottoları mevcut. Ve buraya cüzdan bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu site üzerinden arkadaşlar stake yapabiliyorsunuz. Ondan sonra NFT'lerinizi alabiliyorsunuz. Takas edebiliyorsunuz arkadaşlar. Oyundan kazanmış olduğunuz NFT'leri. Ve tekrar arayüzüne geldiğimizde şu içeriye bastığımızda da kendi sitesi çıkıyor arkadaşlar. Sitesinde pek bir güncelleme göremedim. Ama gerçekten uygulamasında güzel güncellemeler yapmışlar. Ve arkadaşlar, Google oyuna bastığımızda gördüğünüz gibi bizi direkt Play Store'a yönlendiriyor. Buradan indirebilirsiniz. Ve bu bir GameFi projesi arkadaşlar. Bu oyunu oynayarak ve cüzdanınızı bağlayarak NFT'ler kazanabiliyorsunuz. Stake de yapabiliyorsunuz ayrıca. Gördüğünüz gibi ortakları da bu şekilde. Arkadaşlar, bahsedeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz içeriklere ulaşmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.